Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali.
Ben Ulaş.
Ve ben de Emircan arkadaşlar.
Oğlum bir serde olmadı. Üçüncü kere video çekiyoruz.
Niye olmadı oğlum? <laughs> Niye olmadı?
Yok oldu da. Ya sen olma ya şey olmadı. Giriş.
Evet tamam arkadaşlar, şimdi serimize hoş geldiniz.
Aynen arkadaşlar, bu seride sizi neler mi bekliyor? <laughs>
Bu seride arkadaşlar gerçekten Minecraft.
Evet arkadaşlar, yeni seri özel sizden bir beğeni bombardımanı istiyoruz.
Çünkü biz bu seri için gerçekten çok uğraşıyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle arkadaşlar.
Bizim aynı zamanda önümüzde aynen.
Bugün TYT çalışmak yerine Minecraft'a girdik.
<laughs> Bizim cidden önümüzde hayatımızı belirleyecek bir sınav var.
<laughs> Ben.
Kanka bir de zaten aile değil miyiz oğlum?
Aynen. <laughs>
<laughs> Aileyiz arkadaşlar.
Oğlum aile için her şey yapılır amına koyayım. Devam edin.
Biliyorsunuz biz bir aileyiz.
Aa, yavru domuz varmış lan oyunda. Şimdi ne yapacağız abi bugün? Bugün
Kanka balta malta yapsanız da taştan maçtan.
tamam.
Amerika
Var var, bende var aslan kardeşim.
Hemen yerleşim yerimizi belirleyeceğiz bir tane bugün, arayacağız.
bacağını.
Sonra böyle
Arayacağız aynen. Burası bayağı kötü bu arada arkadaşlar. Bir geziye çıkmamız lazım yani, onu söyleyeyim size.
Köye yerleşelim.
bir şey diyeceğim, bir dakika bir dakika.
Köye ilk gün köyde kalalım.
Bir şey diyeceğim. Ciddi söylüyorum. Video konsepti cidden böyle mi olmalı? Yani hepinize merhaba arkadaşlar mı olmalı yoksa?
Hayır hayır. <laughs> Şımarmadan ciddi oynayalım mı? <laughs> Dedik harbi amına.
<laughs>
Amına.
Kanka köy bulalım ya. Yemek memek yaptık, şimdi köy bulalım.
Harbi kanka, ben de burayı salın amına koyayım.
Ağaç da yok doğru dürüst ama.
Var var, o nasıl yok amına.
Hepsi sikik ağaç ya.
Neyse arkadaşlar, şimdi hangi arkadaş amına koyayım ya? Hiç arkadaşım yok ki.
<laughs> Ya oğlum geçen son oyuncuyla tanıştığımız çocuklar değil mi işte?
<laughs> Altıma işeyeceğim amına koyayım, sabahtan beri gülüyorum. Tamam neyse dur.
Ağzım ağrıdı amına koyayım.
Cidden oğlum bak bir şey diyeceğim, ben şaka yapmıyorum, bu seri yaparım ben TYT Minecraft. Şimdi köy bulmaya mı oynayalım yoksa bir yerlerde kalalım mı?
Köy köy ya, net köy net köy.
O zaman köy yakında ev yapalım.
Kanka hayır, ben işte aynen köy yakında bir yere duracağız orada moruk.
Hı hı.
Sonra şey yapacağız işte.
Köye yakın olacağız kanka işte, köylü ticareti falan değil mi işte amına?
Köylü ticareti falan kafası, sonra kasıldıktan sonra geliriz ev mev yaparız. Güzel ev. Oğlum boyunu harda mı lan, hayvan gibi acıkıyorum.
Bence yine köye yakın yapalım hani. Evet öyle de belki hard da olabilir.
Köye yok ki amına koyayım hiçbir yerde.
Demir farmı falan yaparız kanka ya.
Ama farm yapılmıyor sanırım bu sürümden sonra.
Ama benim bildiğim balık farmını fixlemişler biliyor musun?
Balık farmı değil, XP farmını da fixlemiş olabilir de XP farmında fixlenecek bir olay yok.
Şey yapacağız kanka, ben yaptım Enderman farmı var ya XP. Kanka öküz gibi ya.
1.16'da mı yaptın?
Onda da vardır kanka. 1.14'te yaptım da burada da vardır sürüm.
Ama kanka olayda bir şey yok ki zaten, hani şey düşüyor ya sonuçta.
End değişmedi ya.
Hani balık farmı belki düzeltilmiş olabilir de.
Balık farmı fixlendi diye biliyorum ben. Update'lerde öyle bakmıştım. Yani bir videoda görmüştüm.
Neyse şey deneriz yine. Ama maliyetliydi değil mi o şey farmı? Şu ilerideki kim? Kurabiye. Bay Kurabiye.
Enderman farmı mı? Yok be, hiçbir şey yok kanka.
Yok Enderman demiyorum.
Sadece End'e gitmen gerekiyor.
Enderman demiyorum. Neydi o bizim yaptığımız XP farmı?
Fırınlı olan mı?
Yok şey falan yap.
Kanka yerimiz harbi bok.
Fırın, doğru doğru fırını yapmıştık.
Bu ne amına?
Yok, o da çok maliyetli değil.
Şey lazım sadece onun için. Sludge falan gerekiyor ya.
Aksoy yaptığımız değil mi işte amına? Kolay lan o.
Bu da senin Aksoy yaptığı şey değil mi amına koyayım?
Yok.
Slime lime lazımdı amına koyayım, zıplıyordu ediyordu.
Yok yok öyle değil. Hani şeyden dolayı slime lazım. Piston için.
Ha. Ananı sikeyim Clay.
Kanka slime çok nadir bir şey değil. Biz şeyde o save'de bulamadık.
Evet evet.
Biz o save'de
Bizim save'de
Evet evet.
kanka bayağı uğraştık şey için ya.
bulamamıştık. Slime chunk'a gidiyorum. 10 dakika bekliyorum. Slime doğmuyor ama.
Ama o güzel. Kanka onu bir ara devam ettirek aslında biliyor musun? Hani kanatlarımız falan var, uçak dolaşak onunla.
Olabilir.
Burada da yine şey yapmayı oynayalım. Hani hikayeyi bitirmeyi oynayalım hikaye.
Hı hı.
Şey.
Bayağı hikayeli.
Neyse. Harbi onu bitirmeyi oynayalım yine. Onun dışında şeye geçeriz hani.
Kanka oyundaki Nether'ı sen biliyor musun 1.16'daki?
Kanka girdim girdim. Geçen gün oynadım ben.
Ha, gerçi konuşmuştuk doğru.
Hı hı.
Çok güzel kanka ya.
Baya güzel olmuş.
Nether'a gidelim bunu. Ben.
Kanka bu ben ya bu ne olduğunu bilmiyorum amına. Buz ev var amına koyayım burada.
Aa Iglo. Iglo bulmuş.
Ne oluyor içinde?
Hiçbir şey yok amına koyayım. Aa aşağı katı var.
Altında oluyor altında.
Onunu sikeyim.
Altında oluyor Iglo.
Tamam iniyorum aşağı. Tamam tamam.
Altına doğru kas içine girip.
Tamam. Girdim. Merdiven var amına koyayım. Senin gibi köylüleri şey yapmak istedim. Ananı sikeyim.
Ne var?
Ne var?
Ha, hiçbir şey yoktur amına koyayım. Golden Apple var bir tane.
İyi. Olmaz ya, video kasarsa bunu atmam amına koyayım.
<laughs> Daha güzel olmaz mı amına koyayım?
Benim yatağımı birisi aldı. Kanka toplayın.
Bu ne lan?
Her boku toplayın köydeki.
Bu ne kanka?
Yağmalayın amına koyayım.
Taş kesici var. Ben ilk defa gördüm bunu amına
Kanka o köylülere falan güç veriyor.
Kanka onlar güzel şeyler.
Şey özellik veriyor.
koyayım.
Yağmalayın kanka, her şeyi harbi yağmalayın yani. Acımayın.
Şu yemekleri 2 dakika şeyde pişireyim.
Al kabağı alın kanka, onlar değerli.
Aa emerald buldum.
Güzel.
Aa golemle bir şey savaşıyor şurada. Lan sıkışmış golem, ölüyor ölüyor.
Golem
O öldür öldür, yemek yemek. Hatırlıyor musun?
Kanka bekle bekle öl.
Ben golemi ölmüştüm Ali.
Dur dur. <laughs> Hardcore'daydı ya bir de.
O çok vurur çok vurur. Emo kaç, Emo çok vurur.
amına korum onu, bana kimse vuramaz.
Tamam Emo'ya kilitlendim.
<laughs>
Golden Apple'ım var amına koyayım. <laughs> Nereye öldürüyor?
Geri zekalı.
Enchantlı mı Golden Apple? Bakayım Golden Apple'ına.
Hayır değil, düz Golden Apple.
Ha, tamam. Gidelim kanka buradan. Yani burada bir şey yok. Yağmalayacaksak. Gerçi yağmaladık.
Bir şey de yok ya, siktirip gidek.
Bir şey yok, bir şey yok. Gidelim buradan.
Şu şeyleri alak tabi.
Kömür var.
Torçları alıyorum ben.
Aa benim de OBS bu arada yakalamış.
Neyse kömürü de alırız.
Ben de başlayayım mı videoya?
<laughs>
Envanter doldu moruk. Ne atabilirim?
Ha benim de envanterde oldu yakın.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz.
Ya.
Esas'a sorarım istiyorsan.
Ha bu senin bulduğun iglo mu? Yo gelsenize beyler.
Ben hiç iglo görmedim. Bakayım mı? Nerede iglo?
Oğlum burası dibine kadar aşağı iniyor.
Evet ya, burası benim geldiğim yer sanırım. Ama aynısı da olabilir.
TP atsana. Ben de çeksenize.
Boş mu?
Aa bir dakika Ulaş Ulaş, bu bizim çok işimize yarar.
Benim yerim zaten. Kanka benim geldiğim yer burası, söyledim size takmadınız ama.
Tamam tamam. Kanka bunun böyle olduğunu anlamadım.
<laughs>
Ulaş bak şuna.
Oo evet.
Oğlum aşırı işimize yarar. Bu burada kalak biz bu arada.
Saçmalama oğlum.
Kanka karın ortasındayız amına koyayım.
Bir dakika yukarıda ne var? Bence buraya kurulabiliriz yakın çevreye de.
Kanka F3 F2 yap.
Sen yap, ben şimdi videoyu falan durdururum.
Ya ben yaptım.
Şey Emo bir şey soracağım. Sana iksir geldi mi?
Var.
Ne iksiri var? Weakness mı?
Aynen.
Ver bak dönüştürebiliyoruz.
Kanka.
Her şey hazır şu an.
Şimdi mi yapsak?
Golden Apple da var. Dönüştürüp ne yapacağız ki oğlum?
Gapple istiyor mu?
Ha, onu da şey yap da.
Gapple da ver, onlar şu chest'te dursun kanka.
Ah, attım aşağı.
Kanka şey yapıyorsun, o iksiri atıyorsun, Gapple atıyorsun. Köylü iyileşiyor. Zombi köylü şey oluyor. Normal köylü oluyor.
Sana ucuza şeyler yapıyor.
Şimdi burada kalacak mıyız kanka?
10 Emerald'a sattığı şey 1 Emerald'a satıyor. Ne?
Burada kalacağız mı? Sonra düşün. <laughs>
Burası çok tatlı değil mi lan? Baksana ufacık 4 tane ev var amına koyayım.
Evet. <laughs> Bir sürü şey var lan burada, baksana amına. Çok çiçekli, çok böcekli, çok güzel bir yer burası.
Harbi güzel ama.
Burası ilk gel. Bir şey diyeceğim. Oğlum dünya yuvarlak, geri geldim lan aynı yere. Oha. Furnace.
Dünya yuvarlak değil ki.
Bir şey diyeceğim. Furnace'ın olduğu yere geldim şu anda.
Sen salaksın amına koyayım. Terse doğru koşmuşsun.
<laughs> Dünya yuvarlak falan değil ama sen sal.
Sen gel oğlum ayağıma.
Aa, kovan buldum.
Vur, vur kanka, kır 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 kanka kovanı.
Ne arı çıkar, arı çıkar.
Oğlum bu nasıl bir yom lan böyle? Öleceğim, fall damage'den öleceğim.
Kanka orası çocuk geliyor. Kaç amına koyayım.
<laughs>
Vurdunuz mu kovana gerizekalılar?
Bilerek yaptım amına koyayım.
3000 tane arı gelecek şimdi.
Bir tane var yalnız, amına koyayım seni, yalan atma.
<laughs> Arı çok komik ama süper.
O da gelmeden vuruluyor zaten amına koyayım, hiçbir şey yapamıyor.
Ali ölüyorum, 3 kalbim var Ali'ye. Yemek ver artık.
Neredesin? Ver bana yemek. Al. Yarısını at.
Yok lan pardon pardon, bende varmış, ekmek var.
Lan Emircan aldı bütün yemeğini.
Tam ekmek varmış bende.
Ekmeği de ben attım. <laughs> 2 ekmek attım, 7 koyun eti aldım. Ananı sikeyim. Bir tane bak amına.
Yok oğlum bende 8 tane vardı bak. Ama 5 tane falan.
İçelim kardeşim benim. Minecraft oynasak onun yerine.
Kanka bence daha zevkli biliyor musun?
<laughs> Sen de gel kanal toplantısı yapalım kardeşim.
<laughs>
Nasıl içerikler üreteceğimizi tartışalım biraz.
Onunla video çekek mi? Kanalın geleceği hakkında.
<laughs> Evet bir dakika. Aynen öyle amına koyayım.
Bir şey diyeceğim. Bak kanalın adını da şey yapıyorum.
Türkçe rap'in gidişatı.
Hayır hayır.
Kanka uyun uyun.
Tamam dur. Kanalın adını da aynısından yapacağım. Bu arada şeyim gitmiş benim. Sizde yatak var mı fazladan?
Al.
Ali server'dan çık.
Bak yok yani.
Kanalın adını da ne yapalım biliyor musun? TYT ve Minecraft. Her şey TYT ve Minecraft olsun.
Harbi mesela bir gün ders çalışma vlogu yapalım. <laughs>
<laughs> Aa, onu da yapalım. Üçümüz de video çekelim ders çalışırken onu da koyalım böyle. 8 saatlik videolar oluyor ya böyle benimle ders çalış diye. Biz de bizimle ders çalış diye yapak. Oğlum.
Serçe parmağım çok acıyor benim bu oyunu oynarken amına.
<laughs> Şey nerede? Köy.
Ne bileyim ama yalan atmış orası çocuğu.
<laughs>
<laughs> Falan yok amına.
Mushroom buldum. Aa burada kesin şey var. Şu kule var ya.
Aha. Ha ondan evet.
Onlardan var kesin.
Net net net.
Bu arada okum da yok, yayım da yok, hiçbir şeyim yok. Öldürürler bizi burada direkt.
Ben geldim.
Şey var. Şu içine giriliyor ya, neydi onun adı amına koyayım?
Nerede? Ben göremiyorum.
İçine giriyorsun, sandık mandık oluyor, savaşıyoruz amına koyayım.
Aa şey.
Şurada yok mu? Biz Manas'a gitmiştik amına koyayım. Ana, bak bu işte bu zombi ananı.
Fırlatıyor adam. Kaç kaç kaç. Ok atıyor, mızrak atıyor.
Mızrak mı atıyor? Bu ne? Şey mi amına?
Ne o, zombi mi?
Evet.
Evet Ulaş'a tepe at. Ulaş'a iki tane mızrak atan var.
Kanka onu öldür, onu öldür. Mızrak düşebiliyor.
Öldüremeyiz kanka biz.
Mızrak düşme şansı var.
Ananı.
Mızrağın düşme şansı var.
Kanka bütün itemleri düştü. Of. Var ya.
Kanka o mızrağın düşme şansı var. Çok değerli bir
Lan.
Kanka biz Manas'la full diamond setken öldürememiştik, hatırlıyor musun?
şey aslında.
Hatırlamıyor musun amına?
Ya yok be, o bir şey o kadar güçlü değil ki.
Kanka itemların gitti.
Bok değil, yaklaşamıyoruz.
Bir şey diyeceğim. İtemların gitti değil mi?
Evet amına koyayım.
Kardeşim bu oyun doğasında var bu şu. Itemların gidecek.
İki bir şey verin amına koyarım, yemek memek verin amına koyayım. Ağzım kokuyor.
Al.
Ne çok önemli şeyler yok dedim zaten.
Bende iki tane ekmek var, bir tanesini verdim.
Yok.
Bir şey diyeceğim. İyi ki o Golden Apple'ı falan bıraktım var ya.
Yapılı şey koy.
Evet.
Amına kodumun oldu. TP attım tamam mı? Enter'a basacak yanlışlıkla W'ye bastım. Işınlanmadı. Sonra bir daha bastım. Silerken bir daha attı orospu çocuğu. Bir tane daha köy bulamıyoruz mu aynı şekilde ama? Onun iki elmas, iki elmas.
Ben internetten...
Ha, kalak burada bak. İki tane elmas burada kalın demek amına koyayım. Kal işte ya.
İki elmas, 10 tane obsidyen. Bir iron.
Kanka çok kötü ama bu köy ya Ali.
Kanka iki tane de emerald çıktı bak.
İki tane ev var zaten. <laughs>
Oğlum iki tane elmasım var, adamı sikerim ona göre.
Tamam bak o zaman ne yapalım biliyor musun? Burada kalalım, burayı düzeltelim bari etrafı.
<laughs> Saddle da var, saddle da var.
Evet buraya kanka bak marketini falan oluştururuz buranın. Hani her şeyini yaparız burada.
Aynen. Kanka o zaman şuraya bir chest koyun da ben yine ölmeyeyim amına koyayım. Şurada şunları koyayım.
Bak o zaman şu an crafting, şu an her şeyimiz burada.
Kanka sen öldün, çok kötü oldu ya.
Şuraya koyun.
Tamam abi. Bende hiçbir şey yok şu an kanka. Hiçbir şey yok. Koyacak bir şeyim yok amına.
Tamam ben şöyle bir tane chest yapayım.
Chest koy. Hı. Yemek alıyorum biraz.
Oğlum.
Oğlum yer kalmadı. Dur aman çiftle şunu çiftle. Kaç vuruyor bu? Aman.
Onu satayım.
Kanka pişmemiş yemekleri pişirelim.
Ya
Kanka şu ağaçları kesmekle başlayalım mı her şeyi? Şunlar çok kapatıyor önümüzü. Bir dakika, name tag'imiz yok ki. Silinirler. Trade'lerini açmamız lazım hepsinin. O zaman bırakacağız böyle köylülere. Bu arada sakın vurmayın köylülere. Köylülere vurunca şey oluyor.
Küsüyor.
Ticaretler şey oluyor. Yani küsüyorlar aynen. Tavuk ye.
Alamıyorum. Ha ev böyle gelecek, yiyeceğim burada amına koyayım. Tam masamda. Tavuk harbiden tavuk amına koyayım.
Tam tavuk.
Kavadan yiyeceğim ama değil mi? Zeki adamsın kardeşim benim.
Eyvallah sağ olasın.
Yani.
Şu bak bak belediye çalışıyor kardeşim. Bayındırlık şeyleri, işlemleri.
Lan yatağımdan.
Kanka yatakta zıplıyorlar. Ya yapma yapma yazık.
Oğlum sikerim yeni topladım ya tamam amına koyayım ya.
<laughs> Oğlum tiplere bak amına, ne 50 yaşında gibiler.
<laughs> Kanka şu ağaçları kesin kesin.
Tek kaçırdı amına.
Oğlum CTRL T yapıp boyutunu küçültmüşler amına koyayım, hiçbir şey yapmamışlar ki.
<laughs>
Böyle çocuk mu olur amına koyayım. <clears throat>
Oğlum bak bunlar hep gamer kutu yediği için bunlar ayı gibi amına koyayım. Onun ama harbiden kanka.
Aslında bütün sene gamer kutusu yesek çok güzel olurdu.
<laughs> Oğlum hayır bak.
Ne var içinde?
Kanka bir tane tavuk sever burger, bir tane burger var tamam mı?
Burgerleri çok ufak ya.
Tamam beşli hot shot var.
Tamam.
İki parça kemiksiz çıtır var.
Hı hı.
2,5 litre kola var.
2,5 litre.
Beşli soğan halkası var. Büyük boy patates kızartması var.
<laughs>
Fırın nerede? Anasını amına.
Kanka şunların bir tanesini tuzağa sokmam lazım.
Evet arkadaşlar. Ya kaçıyorlar orası bir şey.
Köyü delme köyü del. Kanka bir dur bir dur bak biz sakin olacağız. Onlar sakin olacağız. Bak sakinim.
Ya sen siktir git yap işini, ben yapamam bir şey şu anda onlarla.
Kanka bunların bir tanesini benim... Ananı siktim şimdi senin.
Tuzak nerede kanka?
Kaçıyorlar oğlum.
Direkt sikeyim amına koyayım.
Yerde yerinde durmuyorlar ki.
Nerede tuzak nerede amına koyayım? Ha sen direkt koyacaksın.
Tuzak dedim yani direkt bunları hapsetmem lazım.
Tamam iki blok sen koy, iki blok ben koy.
Dur dur bekle bekle bekle, kapıyı kapa.
Gel amına.
Ya amına koyduğumun.
Kapıyı kapat amına. Kapının içinden geçiyor orospu evladı. Dur. Amına koydum onu. Hazır mısın? Bak şimdi bak. Bak.
Dur bekle.
Kapat. Ah tamam. Kanka yeter artık, daha koyma daha koyma kanka, daha koyma yeter.
Kanka bu cam mam kırar bu orospu çocuklar. Biliyor musun bak.
Yok yok kanka yapma yapma, hiçbir şey yapma şu an.
İçeride birbirine bakıyor. Salaklar amına koyayım. <laughs> Hani de zıplayıp bakıyor amına koyayım onlar.
<laughs>
Onlar da zıplıyor yatakta amına.
Lan çıkar çıkar şunun önünü kapat.
Çıkar çıkar vallahi çıkar amına korum.
Lan gerizekalı.
Ananı
Ananı sikerim.
Lan vurma.
vurdum vurdum yanlışlıkla vurdum.
Ya Ulaş.
Tamam kimse görmedi kimse görmedi.
Gördü gördü, arkada köylü gördü ama.
Yok. Kanka siz madene gidin ben de köylülerle uğraşayım, nasıl fikir?
Ben maden yapıyorum şimdi. Bu videoyu durdurup yeni video mu açsam?
Niye?
Taş var mı sende hiç? Nereye?
Ne? Yo şey var da envanterimde şu an.
Taş var mı?
Şeyden kastım. Şu an kastım yani.
Ha. Tamam geleyim oraya bekle amına. Ben de oradan devam ederim. Dur. Amına koyayım ya.
Şuradan bak tam.
Aynen. Üstümüze düşecekler.
Ne amına koyayım, nerede bunlar? Hah.
Emircan dinle. Emircan dinle.
Ne dinleyeyim ama.
Dinle. Beni dinle.
Arkada var.
Oo, oğlum alt gözüktü, altı gözüktü buranın. Buranın altı full lav kanka bende. Bak oldu gözüktü amına koyayım. Altı full lav.
Kanka bak şimdi sana bir şarkı açacağım, kafayı yiyeceksin.
Ya mağara yani.
Gel girdi.
Emircan hazır mısın?
Bak kaz altımızı ama düşmeden.
Tam bekle yapacağım. Şu taraftan gidek direkt yoldan.
Temiz Fute Dokar.
Bu ne amına koyayım ya. Neyse siktir et kanka, 404 yeni şarkı çıkarmış da.
Daha çıkmadı ki.
Onlar konuşup dursun.
Ya yarın çıkacak oğlum da. Yani yarın kardeşim, haberin olsun. Sen crafting koysana şuraya, var mı yanında?
Kentsel düşümler.
Yok kanka, hiç odun da yok.
Diamond ustası burada.
Nerede? 11 kanka, burada diamond çıkar. Arkamı kollasa da azıcık.
Kanka çıkar da bana bir kazma olsa en azından iron falan keseyim amına.
Kazma yok mu?
<laughs> Yok amına.
<laughs>
Dur önce sen oraya geleyim, sonra buraya geri geleyim amına.
Aa, altın buldum.
Ulan o bir tane odun attığında olay bitti kanka. Bir tane odun. Odun odun.
Ananı satayım. Aa, obsidian.
Allah'ım emanet.
Ananı satayım.
Amına dur.
<laughs>
Tamam.
Kaç dakika oldu lan video?
Çok oldu. Ben yemek söyleyeli 15 dakika olmuş. Düşün amına koyayım.
Ama keseceğim zaten. 40 dakikasını keseceğim neredeyse amına koyayım. 40 dakika boş dolaştık, küfrettik amına.
<laughs>
Ben küfür etmedim hiç.
Aha, iskelet falan çıktı. Öldürecekler beni, öldürecekler beni. Allah belan versin, öldürecekler beni. Ah.
Geleyim mi sana?
Bu arkada, arkada.
Giremez ki o salak. Buraya her geldiğinde vurdum ama. <laughs> Ananı sikeyim kanka. Kanka. Oğlum bitmiyor bunlar amına. Düş lava düş. Geri zekalı düş. Geller lan. Ya varmış. Ananı satayım. Kanka blok koy, blok koy.
Kanka hayır.
<laughs>
<laughs> Aa,
Ananı. <laughs>
<laughs> Telefonu.
Ya görüyorum bacaklarını görüyorum. Orası çocuğu burada.
Ulaşın anası sikile şu köylü şuraya koyacak diye.
<laughs> Evet kardeşim sana yardıma geldim o zaman.
<laughs>
<laughs> Hareketlere bakalım. <laughs>
Ay yüzüyorum amına koyayım şimdi. Ay golem gelmiş buraya. <laughs> Ay.
İstediğimi yapana kadar uğraşacağım kanka. Umurumda değil ya.
Ulaş bari başka şeyler yapsaydın hani build falan.
Dur dur. Dur dur. Şunu şuraya araya sokmam lazım.
Burada hemen hemen kameraya bakın, kameraya bakın.
Neredesin?
Burada burada. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Takip etmeyi unutmayın. Ben biraz matematik TYT çalışmaya gidiyorum. Hemen geleceğim arkadaşlar.
<clears throat>
10 dakika sonra. Nasıl kapatıyorum lan videoyu? Tamam, kapattım.